Elem tere ilellezine yez'umun. Evet. O zan ve şüphe içinde iddiada bulunanlara evet, bakar mısın? Görmüyor musun onları? Ennehum amenu bima unzile ileyke ve ma unzile min qablik. Onlar gerçekten biz sana indirilene ve senden önce indirilene iman ettik diyorlar. Yuridune en yetehakemu ile tağut. Sonra da tağut önünde, yani Allah'ın emrinden başka yerlerde tağut önünde mahkeme olmak istiyorlar. Başka yerde bizim hakkımızda karar versinler diyorlar. Bir de ne diyorlar? Biz Allah'a, Resulüne, Kur'an'a, evet, bütün kitaplara iman etmişiz diyorlar. وَقَدْ اُمِرُوا اَنْ يَكْفُرُوا bihi. Evet, kesinlikle onlar inkar ediyorlar. İnkar olmakla evet, emrolunmuşlar. Şeytanları onlara öyle söylemiş. Ve yuridu şeytanu en yudillehum delalen ba'ida. Şeytan onları uzak bir delalete götürüp evet, saptırmak istiyor. Uçurumdan aşağı atmak istiyor.